Çabuk ol general.
Abi!
İşte oradasın. Allah'ım utandırma beni. Bismillah.
Sevim!
Sevim, Sevim!
Nişancı var.
Sevim!
Allah'ım beni bana güvenenlere mahcup etme. Ya
Sevim!
Kaçıyorlar.
Doktor, Sevim'le ilgilen, tamam mı? Celil hadi yürü hadi!
Tamam abi.
Sen merak etme Serdar.
Celil hadi!
Abi!
Bacım iyi misin?
Celil, mayınlı araziye girdi. Hadi çıkalım Celil.
Allah kahretsin.
Sana niye Şahin diyorlar lan?
Sizden biri vardı. Nişancıydı. Adı Şahin. Benimle oynamaya kalktı. Ama nefesi yetmedi. Bir kalbine, bir ciğerine, bir de kafasına sıktım. 3 saniyede öldü. Adı hoşuma gitti. Şahin. Ben de kendime Şahin dedim. Onun kimliğini ben aldım.
Geber lan.